Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde pembe smoothie kasesi hazırlamayı göstereceğim. Yapması çok kolay ve aynı zamanda yemesi de çok eğlenceli. Bir kase çilekle başlıyoruz. Bir kase muz, bir kase ahududu ve bir kaşık fındık ezmesi kullanıyor olacağım. Süsleme için ben hindistan cevizi seçtim. Aynı zamanda kuru üzüm ve kuru dut da ekleyince çok güzel bir tat katıyor. Birazcık chia tohumu da koyacağım. Bu sadece dekorasyon kısmı için olacak. Ben ev yapımı yoğurt kullanıyorum ama hindistan cevizi yoğurdu kullanılarak da çok lezzetli olduğunu belirtmek isterim. Sadece yapacağımız şey süslemeler dışında geri kalan malzemeleri bu kabın içine koymak ve onları karıştırmaya başlamak olacak. Karıştırdıkça renginin pembeye dönüştüğünü zaten göreceksiniz. Ve dekorasyon kısmına başlıyorum. Dekorasyon kısmında ben çilekleri birazcık kalın kestiğim için çileklerim ne yazık ki birazcık boğuldular. Fakat siz bunları daha ince yaparsanız muhtemelen kasenin üzerinde yüzüyor olacaklardır. Her şeyi dekorasyon olarak ekliyorum ve gördüğünüz gibi kasemiz hazır. Afiyet olsun şimdiden. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın ve beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hello everyone, today I'm going to be preparing pink smoothie bowl recipe because they're everywhere on Instagram and they're really easy to prepare. So let's start. I start with strawberries, bananas, a little bit of raspberries and spoon of peanut butter for the sweet flavor, dried grapes, mulberries, coconuts, sprinkles, and just a little bit of chia as well for the nutrition. These are for the decorations. And lastly, I will be using my homemade yogurt, but you can also do it with the coconut yogurt, which makes it taste a little bit more sweeter. I also like it that way. I will basically put everything into one cup like this and start mixing it except for the decoration. And it gets the color of pink as you stir. As you can see, it's pink and it makes it really, really fun to prepare and also eat as well. <laughs> And I will start to decorate now with strawberries. I cut them a little bit of thick, so make sure you make them a little thinner so they don't drown. And I basically put all of the decorations on it and the sprinkles as well. So it's really easy to prepare. Thank you so much for watching. Bon appetit. And please subscribe to my channel for the future fast recipes like this.